Evet arkadaşlar, Yeşilyurt Belediye Başkanımız Mehmet Çınar da balık ekmek moda oldu bildiğiniz gibi. Şu an balık ekmek dağıtıyor ama konsoloslara, yabancılara değil, halkına dağıtıyor. Biz kendisine teşekkür ediyoruz. Bir de bir eksiği var, rakı da yok, yanlış anlamayın. Allah razı olsun başkanım. Çok güzel bir etkinlik.
Bizde ayran var. Bizim Ayran.
Bizde ayran var. Bizde ayran var.
Ayran balıkla gitmez abi ya.
Abi taze olursa da milli içeceğimiz ayran.
Yiyene ayran. Balık yiyene su veriyoruz.
Ama evet, başkanım halk halkıyla yiyor, vatandaşlarla yiyor. Öyle konsoloslarla falan yemiyor, görüyorsunuz.
Ay bir şey diyeceğim.
Başkanım helal olsun.
İrfan Bey, biz elçilerle yemiyoruz biliyorsunuz değil mi? Biz halkımızla, personelimizle, bu insanların şehri Yeşilyurt'ta birlikte yiyeceğiz balık ekmeği.
Allah razı olsun başkanım. Balık ekmek moda oldu ama siz konsolosla değil de halkınızla yiyorsunuz. Teşekkür ederiz başkanım. Arkadaşlar balık ekmek moda oldu. Şimdi Yeşilyurt Belediye Başkanımız Mehmet Çınar da balık ekmek dağıtıyor. Yani konsoloslarla değil de halkıyla, buradaki kendi vatandaşlarla yiyor.
Helal olsun.
Kendisine teşekkür ediyoruz. Al kardeşim.
Helal olsun. Yalnız aramızda büyükelçi yok değil mi?
Baş... Yok. Elçi melçi yok.